Hazır, daima hazır, hazır, daima hazır, hazır, daima hazır, hazır, daima hazır. Kim? Türk ordusu. Kim? Türk milleti. Kim? Türk askeri. Kim? Mehmetçik. Türk ordusu. Allah! Türk milleti. Allah! Türk askeri. Allah! Mehmetçik. Allah!
Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine.
Vatan sana canım feda. Arşa açtık elleri. Sen muzaffer et bizi. Mehmetçi ya Rabbi korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Dalgalanacak bu bayrak, yankılanacak ezanlar. Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa. Mehmetçik tutar sözünü eğer bir sözü varsa. Ezilecek başı hain hangi delikteki yılansa. Gerisi teferruattır söz konusu vatansa. Türk'ün ayak bastığı her yer bize Türkiye. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ezan dinmez bayrak.